Hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM'de selam. Samsung A10S arka kapak nasıl açılıyor onu sizlere paylaşacağım. Arka kapağı açmak için evvela sim kart yuvasını çıkarmanız gerekiyor. Sim kart yuvasını çıkarmak için kendi iğnesini kullanın. Kendi iğneleri uçları sivri olmadığı için sim yatağı ya da ekrana zarar vermemektedir. Bilginiz olsun. Normal iğne ile toplu iğne ile açtığınız zaman uçları çok sivri olduğu için sim yatağı ya da ekrana zarar vermektedir. Cihazınız garantiliyken garanti dışı olabiliyor. Bilginiz olsun. Evet, şu görmüş olduğunuz toplu iğne ucu çok sivri. Hemen deneyelim. Şöyle yuvaya takıyoruz. Açabilmemiz için biraz bastırmamız gerekiyor. Çünkü içeride bir mekanizma var. Yay sistemi var. Bastırdıkça geriye doğru atıyor bu. Kimi diyor ki İzzet Bey, yorumlarda görüyorum. Ben toplu iğneyle açıyorum ama açılmıyor. Tabii ki açılmaz. Çünkü ucu sivri. Şöyle bastırdığınız zaman bu içeriye doğru deliniyor. Delindiği zaman da açılmıyor. Bilginiz olsun. Elimde sim kart iğnem yok. Geçici olarak ne yapabilirim diyorsanız ucunu kestirin bir penseyle, bir taşla sürterek geçici olarak kullanabilirsiniz. Ama sürekli kullanmayı tavsiye etmiyorum. Bilginiz olsun. Şöyle kendi iğnesiyle açalım. Yuvaya takıyoruz. Açabilmem için bastırmamız gerekiyor. Şöyle gördüğünüz gibi yaylı ya da mekanizma olduğu için atıyor zaten dışarı. Şöyle söküyorum. Açabilmemiz için şu kenarlardan dikkatli bir şekilde aralamamız gerekiyor. Bazen yanlışlıkla ekranla dokunmatik arasındaki aralamayı açıyorlar. Bu sefer ekrana zarar veriyorlar. Şöyle ince bir aparatla dikkatli bir şekilde şu kenarlardan aralayarak sökebilirsiniz. Lakin şurada ses kısmı ve artı tuşu filmi var. Burada da power tuşu var. Sağ tarafında power tuşu var. Sol tarafta da ses kısmı ile artı tuşu var. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz araladıktan sonra tırnak yardımıyla da sökebiliyorsunuz. Arka kapağı çekerken dikkat edeceğiniz hususlar var. Parmak izi sensör filmi var. Şöyle çektiğiniz zaman o film zarar görebilir ya da kopabilir. Buna lütfen dikkat etmeniz gerekiyor. Şu şekilde.
Ve direkt böyle çekiyorlar geriye doğru. Çekerken şu film zararı görüyor. Kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Buna lütfen dikkat edin. Arka kapağı söktükten sonra bataryasının şiş olup olmadığını görebiliyorsunuz. Burada buzzer var. Videolarda, müziklerde ses çıkmıyorsa bu parçayı değiştirebiliyorsunuz. Bu parçanın hemen altında şarj soketi var. Şarj soketi de değiştirebiliyorsunuz. O da bordlu olduğu için kendinizi değiştirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Hani anakarta bir bağlantısı yok. Kendiniz de değiştirebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi Samsung A10s kendi işiniz kendi de görebiliyorsunuz. Batarya değiştirmek için kendiniz alın. Batarya alırken yeni tarihli seçmeniz gerekiyor. Tabi marka da önemli. Bunlara lütfen dikkat etmeniz gerekiyor. Bir telefoncuya gittiğiniz zaman batarya değiştirmek için mesela batarya 50-60 milyonken 150-200 milyon vermenize gerek yok. Yani zor bir model değil. Bunu kendiniz de yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun lütfen. Veya da şarj soketi değişmesi gerekiyorsa telefonculara gitmenize gerek yok. Kendiniz bu işlemi yapabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ha, bilemediğiniz ya da takıldığınız bir şey varsa lütfen KAZĞAN İletişim'e irtibata geçin. Gerekeni neyse sizlere bilgi verilecektir. Hemen takalım parmak izi sensör filmini. Benim videoların çoğu da eğitim amaçlı olduğu için sadece nasıl değişiyor ya da nasıl sökülüyor. Amaç sizlere bir şeyler öğretmektir. Benim amacım budur. Evet, parmak izi sensörü filmi yerine taktım. Arka kapağı takarken yerine dikkat edeceğiniz hususlar var. Mesela burada power tuşu var. Ses kısmı artı tuşu filmi var. Onlar kenara bazen sıkışıyor. Sıkıştığı zaman da zarar verebilirsiniz. Bunlara lütfen dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle takıyorum yerine. Taktıktan sonra power tuşu esnekliği kontrol edin. Şöyle çalışıp çalışmadığını. Ses kısmı artı tuşu da aynı şekilde. Bakalım.
Evet, ses kısmı artı tuşu filmi de çalışması gerekiyor. Bakalım şimdi. Evet, şu anda o da çalışıyor. Gördüğünüz gibi. Bunları mutlaka kontrol etmeniz gerekiyor. Çünkü anında müdahale ederseniz zarar vermeden ya da zarar görmeden parçayı kurtarabilirsiniz. Çünkü bazen bu parçalar kenara sıkışıyor. Sıkıştığı zaman da dediğim gibi parçanız zarar görür. Kaş yapmaya çalışırken göz çıkarmaya benzer. Lütfen bunlara dikkatli olmanız gerekiyor. Hemen sim yuvasını takalım. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.